Ulan bu kanalda biz girişi nasıl yapıyorduk? Her neyse. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bir süre önce atölyeyi taşıdım bizim aşağıdaki SSWorks'ün garajına. Arabalara merakınız varsa hemen bu taraftan linke tıklayıp oraya ulaşabilirsiniz. Şimdi buradaki odam diğer eski odama göre biraz daha küçük ve bunu çok verimli kullanmam gerekiyor. İşte dolapların yerleşimi vesaire falan derken tabii her şey istediğim gibi olmuyor ama olduğu kadar yapacaklarım için işte kafamda bir şeyler tasarladım falan derken unutmamak adına not almaya başladım. Aldım, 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 aldım. Defterde bayağı bir sayfa doldu. Sonra dedim ki ya eskiden ben video çekiyordum.
Çizilmiş halini alıp biraz modifiye ettim ve duvar için düzelttim. Şu anda VSR için olanı basıyor.
İnsanların ihtiyacı olur belki. Profesyonel olarak yapılabilecek şeyleri de çekerim ama herkesin evde yapabileceği şeyleri de çekerim. Özellikle geçenlerde bir arkadaşımız Discord'dan bir şeyler sordu. Evde atölyem yok, işte şu yok, bu yok vesaire, şunu nasıl yaparım, bunu nasıl yaparım falan derken o aklıma geldi. Dedim Suat sen bunların videosunu çek. Sonuçta keyfi hizmete mahsus bir kanalım var. Dursun kenarda, hatıra hatıradır. Her neyse, defterde aldığım notlar baya baya böyle işinize yarayacak şeyler. Hani birkaç çeşit şey var. İşte bir kısmı herkesin etrafında bulabileceği eşyalarla yapabileceği şeyler. Diğer bir kısmı işte basit 3D yazıcınız varsa işte yapabileceğiniz şeyler falan. Biraz daha üst segment olan videolarda işte 3D yazıcınız var, şuyunuz var, buyunuz var. Hani full takım ekipmanlarla neler yapabiliriz? Bunun içerisinde işte dediğim gibi yazıcı var. Bunun içerisinde atıyorum belki parçaları keseceğiz, biçeceğiz. Bu tarz şeyler var. İşte elektronik kartlar var, programlama var. Bunları Airsoft'la nasıl birleştiririz? Çünkü işim gereği çok fazla oyuna katılamıyorum. Zaten son bir senedir hiç oyuna katılamadım. Bundan sonra eğer fırsat bulursam, denk gelirse, iş yoğunluğu olmazsa, bir de yengem vizesi çıkarsa o zaman oyunlara katılabilirim. Ama onun haricinde belki biraz size yararlı olur. Bu tarz fikirlere belki ihtiyacınız vardır. Belki kafa dağıtmak istiyorsunuzdur. Malum pandemi ve ekonomik şartlardan dolayı insanlar dışarıda daha az zaman geçirmeye başladılar. Evde canınız sıkılmaz belki. Kanal keyfi hizmete mahsus. Ama yine de şuradan abone olursanız beni mutlu edersiniz. Instagram adreslerini de üste eklemişimdir. Farklı farklı Instagram adresleri açtım. İşte Airsoft için ayrı adresim vardı. SSParts diye ayrı adresim var. Oradan hem Airsoft'la ilgili yaptığımız tasarımları hem araçlarla ilgili yaptığımız tasarımları, bunların hepsini oradan paylaşacağız. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Beni motive edersiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Elimde bir tane XCORTECH'in kronosu var. Chrono nedir? Chrono dediğimiz şey şöyle. İçerisinde Bir devresi, ufak bir ekranı, bir de burasından bakın şöyle bir deliği olan bir cihaz. Ne işe yarar? Sistem basit. Hatta durun göstereyim. Şöyle şarjörünü çıkaralım. Bu arada koltuğum çok ses yapıyordur. Çok uzun zamandır değiştireceğim ama kıyamadım. Arada böyle cırt cırt şöyle koltuk sesi gelirse kusura bakmayın. Şimdi bu pistol. Gözlük takmıyorum. Niye? Şu anda şarjör takılı değil. Herhangi bir basıncı yok. Zaten boş olarak tutmuştum bunu. Bu kanalda göreceğiniz her şey Airsoft'tur. Baştan söyleyelim. Bu Airsoft oyuncakları, bunların farklı isimleri var zaten. Onlara başka konularda, başka videolarda değiniriz. Bunları kesinlikle gerçeğe çevirmeniz imkansız. Bununla yapabileceğiniz tek şey 6 milimetrelik plastik diyeyim size, plastik boncuklar atmak. Bunları da zaten oyunlarda atıyoruz biz.
Beyler.
Airsoft denilen centilmenlikle meşhur bir hobimiz var. Bu Airsoft pistolünü, pistol diyeceğim bunlara. Bu pistolden örnek verelim. Şimdi kronoyu aldık böyle. Pistolümüz dolu. Atış yapmak üzereyiz. İşte menüden girdik. Gramajını seçtik. Aa, pil varmış içinde. İşte 0,20 gram boncukla ölçeceksek ki genelde ölçümler 0,20 gram boncukla yapılır. Her şey hazır olduktan sonra paralel şekilde tutup tetiğe dokunuyoruz. Pistolümüz bir kez devir yapıyor. Öyle diyeyim. Hani bir boncuk atıyor. Boncuk buradan girip arka taraftan çıkıyor. Çıkarken içerideki sensörler, iki farklı yerde sensör vardır. İki sensör arasındaki okuma hızından oyuncağımızın namlu çıkış hızını, boncuğun geçiş hızını hesaplar. Türkiye'de bunlar kurallarla sabittir. Tabi dünya genelinde kabul görmüş kurallarla güvenli şekilde oynuyoruz. Biz oynamaktan çok herkesin evine güvenli bir şekilde dönmesini sağlamaya çalışıyoruz. Her neyse, şimdi bu kronografla ilgili sıkıntımız ne? Şimdi dış alandayken bunun arkasını boş bir yere çevirip işte altına buradan işte tripodunuzu falan takıp ölçümünüzü yapabiliyorsunuz. Boncuk sonuçta boşluğa gidiyor. Yere çarpar hemen orada durur. Öyle diyeyim size. Ama şimdi kapalı alanda, özellikle böyle küçük atölyelerde chrono ile ölçüm yapmamız çok gerekecek. Niye? Bu defterde yazdığım birçok proje bunu gerektiriyor. Onun için de boncuğun sekmemesi gerekiyor. Tabii ki biz önlemimizi alırız, gözlüğümüzü takarız ama kesinlikle boncuğun dışarıya sekmemesi gerekiyor. Niye? Şöyle bir gözüm bilgisayarıma gitti. Bilgisayarım, ekranım vesaire bunlara gelirse tenime değmesinden daha çok canım yanar. O yüzden bunu istemeyiz. Bunun için basit bir şey yapacağız. Şimdi ne yapabilirdim bunun için? Eskiden belki videosunu ya da fotoğrafını bulursam ekrana koyarım. Eskiden babamın eski bir bond çantası vardı. Onun kenar kısmını kestim bunun ölçüsüyle. İçeri bir yuva yaptım. Bunu takıyordum. Bond çantadan dışarı çıkmıyordu. Tabii ki araya birkaç tane set işte farklı şeyler koyuyordum. Sünger koyuyordum vesaire koyuyordum falan ama hepsi zaman içerisinde parçalanıyordu. En son bond çantanın dış kısmı da parçalanmaya başladı. Sonuçta metal değil. Onun haricinde ne geldi aklıma? Mühimmat kutuları var ya şöyle büyük, işte en büyüğüne takayım. Onunla yapsak çok daha güzel olur muydu? Olurdu. Çok daha şekil olur muydu? Olurdu. Hatta şu arka tarafa şuraya bir yere böyle Görsel olarak da koyabilirdik. Belki ileride yaparız. Ama onlar biraz fiyatları artmış ya. Altı üstü kutu. Demirden, metalden bir kutu. Başka ne yapabiliriz? Kumaştan yapabiliriz. Onun için de birkaç seçeneğimiz var. Şimdi kumaşta ne yapabiliriz? Bu bütün senaryolarda bunun altında tripod olduğunu düşünün. Bu arkadaki çıkan boncuğu yakalayacak, yani çıkmasını engelleyecek bir şey yapmamız gerekiyor. Şuradan kumaş boğazı lastikli bir şey yapabiliriz. Arka tarafında boncuk kumaşın dışına çıkamaz. Etrafına 3D'den bir şey yapabiliriz. Ölçüsünü alıp çok basit kare bir kutu çizerek, örtüyü üzerine belki yapıştırarak falan bir çözüm bulabiliriz. Ama herkesin yapabileceği bir şey olması için oraya da girmeyeceğiz çok fazla. Bu arada kullanacağınız kumaş basit kumaş olmasın, yani pijama kumaşı falan olmasın. Yırtılır gider. Kamuflaj kumaşı olabilir, branda kumaşı olabilir. Yani esnek ama dayanıklı şeylere ihtiyacınız var. Çok sert olursa kumaşın sürekli aynı yerine boncuk çarpacağı için orada deformasyon oluşacak ve bir süre sonra yırtılacaktır. Çok ince olursa delip geçecektir belki. Ama ince ve dayanıklı olursa hem boncukla birlikte hareket edecek, boncuğun kinetik enerjisini düşürecek, hem de yırtılmayacaktır. Benim şu an elimde kumaş olarak ne var? İşte eski kamuflaj desenli böyle bir iki yerden aldım. Belki perde falan yaptım. Kumaşlar vardı. Lastikli bir şey yapsak, şimdi herkesin evinde lastik yok. Don lastiği bulmak falan biraz şey olacak, sorun olur. Elinizin altında böyle cırt falan varsa o cırtla şöyle sabitleyecek bir şey yapabiliriz. Ya da tahminen bunun etrafını kaplayacak bir kumaş yaparız. Bu ön taraftan bir ufak cırt atabiliriz. Bir şeyler yapacağız en nihayetinde. Ya farklı bir şey. Orası da sizin hayal gücünüze kalsın. Yani benim görevim sizi bunun etrafına kumaştan bir şey yapacak yere kadar götürmek. Ondan sonra sabitleme kısmını artık lastikle mi yaparsınız? Belki etrafından lastik çekersiniz. Belki bir cırt yaparsınız. Belki cırt kelepçe kullanırsınız. Şimdi elimde biraz kumaş var. Bu çok kullanabileceğimiz bir kumaştı. Zaten zamanında bunu perde yapmışım. Hani esnek, sağlam, hemen yırtılacak bir şeye benzemiyor. Onun haricinde şöyle bahçe telim var biraz. Biz teli nereden bulacağız demeyin. Hani konunun, komşunun bahçesinde vardır. Oradan cepleyebilirsiniz. Hani ihtiyacınız olacak zaten, toplasan 20 santimlik bir şey. Olmasa da olur ama ben krononun hemen böyle dibinde kumaş aşağı insin istemiyorum. Şöyle birazcık dışarı doğru çıksın. Ondan sonra kumaş insin. O tarz bir şey yapmaya çalışacağım. O yüzden biraz tele ihtiyacım var. Onun haricinde bir tane de tripoda ya da işte şu bağlantı ayağına girecek başka bir şeye ihtiyacınız var. Biraz daha yüksekte durmasında fayda var. Hani masada da yaparsınız. Dümdüz kumaşı serersiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Altı üstü bir krono şey yapacağız. Ne konuştum be? Kumaşı keseceğim, dikeceğim biraz. Dikmeyebilirsiniz. Kumaşı şöyle ikiye katlayıp işte zımbayla da geçebilirsiniz. Hani orası da size kalmış. Yani onu da anlatmayayım. Benim elimde iğne iplik var. Ben birazcık dikiş şeyi yapmış olacağım. Başka da bir şey yok şu anda. Neyse ben dikeyim. Hemen geçelim o görüntüye.
Evet, biraz yoruldum ama bitirdim. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle basit. Nasıl bir yol izledim? Telden şöyle basit bir şey yaptım. Hani 3D'den yapmıyorsun, bari en azından telden yapabilirsin. Şöyle takıyoruz. Niye? Daha önceden bahsettiğim gibi bu kumaşı taktığımız zaman direkt aşağıya inmesin. Üzerine şimdi bunu takacağım. Çok pratik mi? Değil. 3D'den bir parça yapmış olsaydık yazıcıdan belki çok daha seri bir şekilde olurdu ama aksiyon kameraların şeyini takıyorum. 1/4 inç miydi? Kaçtı bu, hatırlamıyorum şu anda. Normalde buradan direkt aşağı inmesi lazımken şu anda boncuk kumaşa çarpacak ve hafiften biraz havalandırıp o şekilde yavaşlayacak. Şimdi bunu tripoduma takıyorum. Sistem bu şekilde. Buradan açma kapama düğmesine basıyorum. Ekranımda 0.20 gram gözüküyor. Hazır deneyelim o arada. Gazımızı doldurduk. Bir tane atölye gözlüğü takalım. Hani direkt gözümüze boncuk gelmeyecek ama en azından bizi korusun.
Evet. Gördüğünüz gibi bakın arka tarafında herhangi bir yırtılma yok. Yani zaten yırtılma için çok daha erken. Boncuklar aşağıda birikmiş durumda. Basit bir şey oldu ama evde annenizden babanızdan laf işitmezsiniz. Kendi atölyeniz varsa kirlenmez. Artık şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Bu denemeyi yaptığınız boncukları başka bir pistolde, AEG'de, hiçbir replikada kullanmayın. Niye? Çünkü atışı yaptığınız anda o artık kullanılmıştır. Yani üzerinde işte çarptığı yer sert olmasa da işte kılcal çizik olur, bozulma olur, şu olur. Hem kullandığınız oyuncağın her atıştaki performansı için iyi değil. Hem de yani kullanılmış bir şeyi karşı tarafa atmayın. İşte parçalanır vesaire olur. Riske girmeye gerek yok. Nerede kullanabilirsiniz? El bombaları. Bu oyuncak el bombalarını da kullanabiliriz. Ben daha önceden kullandım. Çıkış deliği burada. Zaten attığınızda dönerek çıkıyor. Zaten attığınızda bir pistol gibi çok yüksek hızda çıkmıyor. Şöyle düşünün. Bunun içerisinde yanlış hatırlamıyorsam 60 tane mi 100 tane mi tam hatırlamıyorum şu anda boncuk sığıyor. Yani bu kadar boncuğu ve her biri için ayrı ayrı değil, tek seferde her birini atması, ölçmedim ama sizin için bir gün ölçeceğim bunu. Namlu çıkış hızını, ama size samimi olarak söyleyebilirim. Namlu çıkış hızı pistolün attığı gibi ya da AEG'nin attığı gibi yüksek olmadığı için. Şöyle düşünün. Oyundan sonra ben eve bunu dolu getirmek istemem. Her halükarda atıyorsunuz. Boşu boşuna bir boncuk israfı olmasın diye. Yani bu boncukları kullanabilirsiniz. Bir de bunun içerisindeki yol bizim iç namlular gibi böyle milimetre, 2 milimetrenin işte onda biri, %1'i falan böyle hassasiyette olmadığı için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ya da gazla çalışmayan mekanik el bombalarında. Bu tarz videoların devamı her halükarda gelecek. Para verip orijinalini alabileceğiniz şeyler de tabii ki olur. Para verseniz de bulamayacağınız böyle genius fikirler falan gelirse bunları da gerçekleştireceğiz. Umarım işinize yarar. Umarım Airsoft camiasının işine yarar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.